Arabanın lastiğini ateş ettim, patladı. Biz de arabayı atlayıp uzaklaştık. Onlar orada kaldılar.
Abim? Yüzü nasıldı? Öfkelenmiş miydi? Korkmuş muydu? Sinirli miydi?
Vallahi Murat Bey, hepsi vardı yüzünden. Gözü dönmüştü.
Gözü dönmüştü ha? Öyledir. Aylin'e bir şey olacak diye ödü patlamıştır. Öyledir bilirim. Bunlar daha iyi günleri. Bunlar daha çok iyi.
Murat Bey, Murat Bey.
Benim sırtım.
Doktor çağırın.
Ah, hayır dur, dur. Dur gitme. Dur, dur, dur. Şimdi daha iyiyim. Beni odama götürün. Dinlenmem lazım. Yatmak istiyorum.
Alo. Bir dakika. Karolin Hanım sizi istiyor efendim.
Alo.
Merhaba. Um, buldunuz mu Aylin'i takip eden adamları?
Evet, bulduk. Tahmin ettiğiniz gibi Murat'ın adamlarıymış.
Siz Murat'ı buldu.
Hayır, henüz değil. Adamları kaçırmasaydık belki Murat'a ulaşabilirdik ama... Mümkün olmadı. Yine de size teşekkür etmem lazım. Bu kadarı da sizin sayenizde oldu.
<laughs> Bir şey değil. Um, İnşallah bulacaksınız Murat'ı. İyi günler.
İyi günler.
Murat Bey'in adamlarını basmaya gittiğimizi bu ispiyonlamış.
Çıkar arka bahçeye, kafasına bir tane sık.
Peki Soner Bey.
Lütfen Soner Bey, lütfen acıyın bana, lütfen.
Süleyman! Nereye?
Dediğinizi yapmaya.
Şaka yaptım ya.
Yani?
Defet salağa gitsin.
Peki Soner Bey.
Sadakatin de bu kadar.
Sen evde miydin böyle?
Hoş geldin babaanne.
Babanın evinin oradan geçiverdim de kamyonet vardı evin önünde, eşya getirivermiş. Caroline Hanım koltuk takımı falan alıvermiş.
Babam ne diyor peki bu işe?
Anlamadım ki. Evden çıktı bastı gitti. Üzüldüm onu öyle görüverince. Caroline midir ne karın ağrısıdır. Burnunu pencereye dayamış öyle ardından bakıyordu.
Ben çıkıyorum babaanne.
Ay. Fesubhanallah. Bunların hepsi eserli ayol. Irsi demek ki.
Ah, Aylin merhaba. Baban yok evde.
Biliyorum. Ben seninle konuşmaya geldim.
Konuş o zaman.
Kapı ağzında mı?
Gel içeri.
Sen benim babamın karısısın, tamam mı? Davranışlarına dikkat et.
Anlamıyorum ben. Ne dikkat edecek ben? Ne yaptı ki ben?
Soner'den uzak dur.
Ne diyorsun ben? Anlamıyorum.
Sen beni salak mı sanıyorsun be? Sen ancak zaafa düşmüş erkeklerin başını döndürürsün. Ben yemem. Soner'den uzak duracaksın. Yoksa...
Yoksa ne yapacaksın yoksa?
Soner'i baştan çıkarmaya çalıştığını babama söylerim.
Sen de evli bir kadın. Sen Murat'ın karısı. Ama benim anladığım kadar sen Murat'ın utandıracak şeyler yapıyorsun. Sen sonra uzak duramıyor. Sen Murat'ın karısı ama sen onun abisine aşık. Ha? Sen uslu duracak. Yoksa ben seni babanla anlatacak.
Sen yılansın Caroline.
Sen benden farklı değil. Ben senden daha büyük yılan. O kadar. Ama inan bana, yılan yılanı gözünden tanır.
Alo.
Alo. Ben Soner Bey'le görüşecektim. Çok acil, mühim.
Haber vereyim.
Alo.
Merhaba Soner Bey.
Evet.
Benim çocuk Mustafa hasta. Ali evde yok. Ben çok çaresiz. Ne yapacak mı bilemiyorum ben. Hastaneye götürmek lazım. Ama yani ben çok çaresiz. Ben yardım istiyorum sizden.
Alo, Caroline. Tamam, tamam merak etmeyin. Ben ne lazımsa yapacağım. Çocuğunuz doktora gidecek, merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim. Siz çok iyi insan. Teşekkür ederim. Bekliyorum ben sizi şimdi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba. Beni Soner Bey gönderdi. Size yardımcı olacağım. Hastanız varmış, geçmiş olsun.
Soner Bey yok mu?
Yok. Size ben yardımcı olacağım. İçiniz rahat olsun. Ha Soner Bey, ha ben.
Öyle mi?
Evet.
Mustafa hasta. Oğlum. Yani onu götürecek, biz doktora gidelim.
Bekliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.